Kadın şahsi ihtiyacını karşılamak için kocasının parasını rızası olmadan alabilir mi? Koca eşinin normal şahsi ihtiyaçlarını karşılamayı ihmal ederse kadın onun malından ihtiyacı kadarını alabilir. İslam dini kocaya vermiş olduğu hak ve yetkilerin yanında bir takım görev ve sorumluluklar da yüklemiştir. Bunlardan birisi de kocasının, eşinin temel ihtiyaçlarını makul ve normal ölçülerde karşılama ve giderme görevidir. Bu evlilik akdinden doğan bir sorumluluk olup kadının zengin veya fakir olması, Müslüman veya gayrimüslim olması sonucu değiştirmez. Ebu Sufyan'ın karısı Hint, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek Allah'ın Resulü, Ebu Sufyan cimri bir adamdır. Ne bana ne de çocuklarına yeterli harcamada bulunuyor. O görmeden malından alabilir miyim diye sorduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem maruf ölçüler içerisinde kendisine ve çocuklarına yetecek kadarını alabilirsin. Öyle kadınlar da vardır ki ihtiyacından fazla kocasından gizli alan vardır. Kocası borçlu olmasına rağmen diyelim ki kocası kendisine 1500 TL para verdi. 500 TL'sini markette veya ihtiyacını karşılayıp 1000 TL'yi de arkada biriktirip biriktirdiği paradan kendisine hiçbir şekilde yardım etmeyerek bu şekilde haksızlık yapmaktadır.